Hayırlı günler değerli dostlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Hepinizi Allah'ın selamı ile selamlıyorum inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize ve üzerimize olsun inşallah. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehma. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Değerli müminler, Müslüman kardeşlerim, İnşallah bugün de kısa bir sohbetim olacak inşallah. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi saygı ve selamlarıyla selamlıyorum inşallah. Rabbim bu içinde bulunduğumuz, Rabbim bu içinde bulunduğumuz Ramazan ayını en güzel şekilde geçirenlerden eylesin inşallah. Ee, inşallah bu geceler, bugünlerde ve bu gecelerde bilhassa daha çok ibadetlere ve zikirlere e, daha çok inşallah sarılalım. Bugünler inşallah bir daha bulunmaz gayreti içerisinde kendimizi gayret içerisinde gösterelim inşallah. Değerli müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır bizlere. İnsanlar ezandaki ve birinci saftaki sevabı bilselerdi, ezan okumak ve birinci safta yer almak için aralarından kura çekmekten başka bir yol bulamazlar ve sonunda kura çekerlerdi. Evet, buradaki sevabın ezandaki ve birinci saftaki e, sevabının ağır olduğunu gösteriyor. Ezan okumak da çok büyük e, sevap var ezan okumakta. Ve birinci safta da yer almak için. Yani camiye girdiğimizde öncelikle birinci saflarda yer almaya çalışalım değerli müminler bizler. İnşallah. Birinci safta e, sevabı daha çok değerli müminler namaz kılmanın. Ve bunun için de aralarında, yani kendi e, insanlar birbirleriyle yarışıyor. Aralarında da e, kendileriyle yarıştıkları için kura çekmek zorunda kalırlardı diyor. O sevabı e, kaçırmamak için. Ve sonunda da aralarında kura çekerlerdi diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buradaki e, ezanın ve birin, ezan okumanın ve birinci saftaki namazın inşallah sevabını bizlere söylemektedir.
Değerli müminler, Ramazan ayındaki teravih namazı inşallah konumuz. Ramazan gecelerin ihyası olacak inşallah. Hadislerde kıyamu şehri Ramazan, Ramazan ayının namazı veya ihyaül leyali Ramazan, Ramazan gecelerinin ihyası diye anılan teravih namazı dört, dört rekatta bir dinlenme amacıyla biraz oturulduğundan terviha yani teravih ismiyle anılmıştır değerli müminler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan ayını inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek ihya eden kimsenin geçmiş günahları bağışlanır bizlere buyurmaktadır. Ve kendisi de teravih namazı kılmıştır değerli müminler. Teravih namazını başlangıçta cemaatle bizzat kıldıran Hazreti Peygamber teravih namazını değerli müminler başlangıç, başlangıçta cemaate bizzat kıldıran Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin yükünü artırabileceği düşüncesiyle bu uygulamadan vazgeçmiştir. Teravih namazını başlangıçta cemaate bizzat kıldıran Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin yükünü artırabileceği düşüncesiyle bu uygulamadan vazgeçmiştir. Daha sonra teravih namazı Hazreti Ömer radıyallahu anh ruhu şad olsun döneminde cemaatle kılınmaya başlamış ve bu uygulama günümüze kadar sürmüştür.
Beytullah burada oku gel.
Teravih namazı Ramazan gecelerinin ihyasıdır değerli müminler. Kadir gecesine rastlama ihtimali yüksek olan bu mübarek gecelere ibadetle değerlendirme çabasıdır. Bu nedenle teravih namazını geç, geçiştirme yerine mümkün mertebe bu namaza daha fazla zaman ayırmaya, ecrinden daha fazla yararlanmaya gayret göstermek gerekir. Böylece gündüzü sıyam yani oruç ile geceleri de kıyam yani teravih ile Ramazan dolu dolu geçirilmiş ve bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi ihya edilmiş olacaktır inşallah değerli müminler. Rabbim bizleri inşallah bu Ramazan'da bu Ramazan'ı en güzel şekilde geçirenlerden eylesin. Rabbim e, teravih namazlarımızı, tuttuğumuz oruçlarımızı ve zikirlerimizi, ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle makbul eylesin inşallah. E, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Selametle kalın inşallah. Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.